Almanya'ya tabii ben çok sık geldim yıllar boyu. Diyebilirim ki ikinci vatanım. Almanya'yı gerçekten seviyorum, sistem ülkesi olduğu için. Buraya gelişlerimiz hem yabancı müzisyenlerle müzik yapmak ki bunlardan bir tanesi Duisburg'da Peter Busch var, bir rock müzisyeni. Onunla biz türküleri Türkçe, Almanca okuyoruz. İşte DGB'nin bir konserine gittik. Schalke Stadı'nda Dünya Kupası'nda biz birlikte bir konser verdik onunla. Ben 19 Mayıs'ta Türkiye'ye davet ettim onu. Sonra o beni Fulda Festivali'ne Frankfurt tarafında davet etti. Ona konuk olduk. Yani böyle güzel iki toplumun uyumlu yaşayabilmesine belki bir şey yardımcı olur düşüncesiyle Türk ve Alman müzisyenler, hatta dünya çapında başka müzisyenler de var onun ekibinde, müzik yapıyoruz. Onun dışında tabii ki vatandaşlarımızın organizasyonlarına geliyorum. Özellikle de derneklerin, kurumların, spor kulüplerinin organizasyonlarına, işte o hemşeri dernekleri oluyor, onlara geliyorum. Çünkü bu dernekler bir yerde kültürü gençlere, çocuklara aktarmak için, yani yok olmamak için de bir çaba sarf ediyorlar. Artık işte dördüncü, beşinci jenerasyon oldu galiba artık. Beşinci jenerasyon oldu değil mi? Yani bizim çocuklarımız okudular artık, okuyorlar ve milletvekili seçiyorlar, seçiliyorlar, belediye başkanı seçiliyorlar, üst düzey görevlere geliyorlar, yönetici oluyorlar, doktor oluyorlar. İşte mesela dün gece evinde misafir olduğumuz dostumuz bir mühendisti ve çok iyi bir mimar, yaptığı eserleri gösterdi bize. Yani artık başka bir şey başladı, çağ başladı. Dolayısıyla daha bir entegre olmaya başlıyoruz Almanlarla. Yaşadığı, bütün aslında Avrupa'daki ülkeler için geçerli olmalı bu. Yani yaşadığı ülkeye mutlaka entegre olmalı tabii ki. Yoksa yalnız kalırız. Ama tabii bu arada entegre olurken de hep böyle dillerde olan asimilasyon lafı vardır ya. Yani yok olmamak, hem birlikte yaşamak hem de kendi varlığını da hissetmek. O açıdan çocuklara ve gençlere özellikle de bu etkinliklerde işte kendi kültürümüzü de anlatmak örneklemek için belki de buraya geliyoruz. Bir birlik beraberlik ruhu oluşuyor işte. Bu da bizi mutlu ediyor. Koro çok güzeldi, Birlik Korosu. Zaten Kazım Birlik bizim dostumuz, abimiz, üst düzey bir müzisyen. Yaptığı besteleriyle de, yorumuyla da çok farklı bir müzisyen. Halk ozanı, günümüzün halk ozanlarından. Ve onun şefliğinde oluşan bu koro, 70 kişinin üzerinde bir koro. Yani harika bir durum bu. Almanya'da 70 kişinin üzerinde bir koro var. Ve ciddi de çalışmışlar. Eskiden biz buralara geldiğimiz zaman bize çalacak saz bulamazdık. Gerçekten öyle. Ama şimdi böyle eşlik eden kabak kemane çalıyor işte. Nefesli sazlar var. İşte keman var. Bağlamacılar var. Kanun var. Yani böyle artık renkli bir orkestra oluşabiliyor buralarda. Bu çok güzel. Bir de böyle genç çocuklar şey yaptı. Halk oyunları, zeybek oynadılar. Kerimoğlu Zeybeği falan oynadılar. Yani ne kadar güzel bir şey bu. Çok imrendim, özendim. Bütün çocuklar adına çok imrendim, özendim ve bütün çocuklara öneriyorum halk oyunlarını. Aynı zamanda sosyal bir ortamdır. Ben de halk oyunlarından geldiğim için bir de işte esrardan, uyuşturucudan çocukları uzaklaştırır. Güzel çalışmalara yönlendirir. İşte spor gibi, halk dansları gibi, korolar, müzikler, bunlar hepsi çok güzel şeylerdir. Onun için bu üç arkadaşımızı, genç arkadaşımızı da gönülden alkışlıyorum. İşte bizim işimiz de her zaman buralara geldiğimiz zaman hoş bir seda bırakmak, memleket kokusunu bırakmak. Çünkü artık iletişim sorunu yok. Herkes her şekilde Türkiye'ye ulaşıyor. Gerek telefon, televizyon ya da uçaklarla ulaşıyorlar ama özledikleri bir şey olmalı ki biz onun için geliyoruz buraya. Bize dokundukları zaman işte bir memleket kokusunu hissediyorlar. Bakın Türkiye'den size selam getirdim deyince nasıl bir alkış tufanı oluyor. Sizin selamınızı Türkiye'ye götürüyorum deyince nasıl bir alkış tufanı oluyor. Demek ki bir bağ var arada. Bu bağın hiç kopmaması lazım. Ve ülkemizin kıymetini bilmemiz lazım. Tadını çıkarmamız lazım. Birbirimize düşmememiz lazım. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bu konunun daha çok kıymetini bilsinler. Biz 2 sene Yunanistan'da Gümülcine'de kaldık. Babam öğretmendi. Babamın, rahmetli babamın bir sözünü hatırlıyorum. Vatanından, toprağından, bayrağından uzak kalmayan vatan değerini anlamaz derdi. İşte her ne kadar iletişim araçlarıyla bağınız olsa da Türkiye ile topraktan uzak olduğunuz için onun kıymetini biliyorsunuz mutlaka, bilmelisiniz, tadını çıkarmalıyız, birlik beraberlik ama hep ileri gitmeliyiz. İşte Anadolu'dan geldik de diyorum ya, Hep ileri gitmek gerek, durmak yok, çalışmak var. Eğitileceğiz, okuyacağız. Hep ileri gitmek gerek, hep ileri gitmek gerek. Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.
Özel misafirimiz Sümer Ezgü ile birlikte bize gelen bildirilere göre oldukça başarılı bir konser oldu. Tabii bizim amacımız türkülerimizi, kültürümüzü, dilimizi insanlarımıza, özellikle de genç nesile aktarmak ve onları teşvik etmek. Sahnede de görülmüştür, genç nesillerden temsilciler vardı. Solist olarak vardı, korist olarak vardı, zeybek ekibi vardı. Yani bunlar bizim ileriye dönük çalışmalarımızın ön ayağı diyelim. Biz gençlerimizi kültürümüze, türkülerimizle, dilimizle sevdirmek istiyoruz ve gençlerimizi de bu tür çalışmalara kazanmak istiyoruz. Bu bağlamda bizlere destek olan seyircilerimize, sponsorlarımıza, maddi veya manevi hepsine teşekkür ediyoruz.
Bu çekim için önce Mustafa kardeşime çok çok teşekkür ederim. Bir senedir hazırlanmış olduğumuz repertuarımızı bugün güzel bir şekilde icra ederek dinleyicilerimize çok güzel bir türkü akşamı yaşattık. Bizim Türk Halk Müziği Birlik Korosu 7 senedir faaliyette. Bu bizim 10. konserimiz oldu. İşte bütün koro arkadaşlarımızın özveriyle çalışması, özveriyle şeylerimizi, türkülerimizi öğrenmeleri, çok güzel bir konser sunabilmemiz onların özverilerine bağlıydı. Onlar da sağ olsunlar ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Bir senedir hazırlamış olduğumuz repertuarımızı bugün sunduk. Bütün herkese teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.